Sevgili Buğra Kavuncu, Farsça kökenli olan isminiz, büyük erkek deve, turna kuşu, turna sürüsünün önünde uçan turna horozu, Harizm hükümdarlarından birinin lakabı anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız, ev hayatını seviyorsunuz. Sempatiksiniz, biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Genelde şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz sizin matematik, fen bilimleri, mekanik, bilgisayar, mühendislik gibi alanlarda çok detaylı, sistematik bir şekilde çalışmaktan zevk alan, sabırlı, titiz bir kişi olduğunuzu gösteriyor. Bir projeye başladığınızda müdahale ve değişikliklere kolayca uyum sağlayamayacağınız için kesinti olmadığında en iyi işinizi yaparsınız. Ayrıca kendi hızınızda adım adım çalışmayı istersiniz. Sonsuz sabrınız ve becerinizle karmaşık işlerin üstesinden gelebilirsiniz. Ancak sonuçlara varmak için bu kadar uzun sabır gösterdiğiniz ve görüşlerinizi kısıtlayan küçük ayrıntılara izin vermenizden dolayı başkalarının sizinle çalışması veya yaşaması kolay değildir. Sorumluluklarınızdan dolayı fazla endişe duyabilirsiniz. Anlık işler size uygun değildir. Eylemlerinizi planlamak ve düşünmek için zamana ihtiyaç duyarsınız. Alışkanlıklarınız tarafından yönetilme eğilimindesiniz ve sizin için rahat olan bir yaşam biçimini değiştirmekten hoşlanmıyorsunuz. Neredeyse her şeyde geleneksel ve muhafazakar bir bakış açınız var. Ağır yiyeceklere aşırı düşkünlük mide veya bağırsak rahatsızlıklarına ve vücudunuzun ağır, halsiz ve fazla kilolu olmasına neden olabilir. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Aşırı neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir.
Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz, araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Fazlaca kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız çok, derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Renkli bir kişilik sayılırsınız. Sadece lacivert renginiz eksik. İçgüdü renkleriniz kırmızı, turuncu ve sarı ağırlıklı. Çakralarınızın güçlenmesi için eksik renklerinizi diğer renklerle birlikte giysilerinizde kullanabilirsiniz. Kanalımızdaki giysilerde renkleri nasıl kullanmalıyız videomuzu izlemenizi tavsiye ediyoruz.